Tamam. Çok iyi.
Alan öldü. Acele etme, gösterme bir tık.
Güzel güzel.
Sağda kayada. Hele at.
Okay nak.
Helalsin evlat.
Nak. Bana ne geldi? Aa.
Geri çıkman lazım.
Hı. Geliyorum abi.
Çok iyisin.
Bomba versene.
Vereyim abi. Saldım 3 tane.
Tamam, sola geçeceğim.
Sola doğru geçeceğim ben abi.
Direkt ağaçta kal, ben kayada oynayacağım. Tamam. Yakın değil, yakın değil, yakın değil oğlum.
Tamam.
Solda biri daha kalmış olabilir.
Dönüyorum. Alan yavaş geliyor, sıkıntı yok zaten.
Canları az, canları az. Tek oynarsın.
Tamam abi.
Tek oynarsın. Sağdan oynuyor. Önce sağdan. Eline sağlık.
Ay çok vurdum ona da ya.
Ah.
Bir şey diyeyim mi? Ben de çok vurdum. Nasıl düşmedi bilmiyorum.
Olsun olsun.
Yayından izleyeceğim ya.
Yine güzel kill var bu arada. 3, 6, 7, 8, 9, 10.
Headshot headshot gitti. Headshot headshot falan gitti. Nasıl düşüremedim anlamadım ya.
Nakamı vurdum ikincide ya.
İki tanesine mi vurdun abi?
Bilmiyorum bir tane. Ben de anlamadım. Bak benim fight'ı da merak ediyorum.
İki tanesine vurmuş olabilirsin dediğin gibi.
Chat.